Ne var oğlum? Ne var lan? Niye ikide bir arayıp duruyorsun?
Abi neredesin? Aklım sende kaldı ya.
Cehennemin dibindeyim. Bir şey lazım mı buradan?
Ya abi yapma böyle. Toplantıya da gelmedin zaten.
Gelmedim. Hadi ne söyleyeceksen söyle, işim var. Oyalama beni.
Neredeysen söyle geleyim alayım seni. Konuşmamız lazım. Önemli diyorum.
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Abi
Ben seni adil biri diyebilirdim. Bana olan öfkeni başkalarından çıkarma.
sen bir sakin ol önce. İş yerindeyiz.
Babama yaptığın hırsızlık suçlaması çok çirkindi Ferit. Derdin benimleyse hesabını benimle gör.
Hande, benim seninle görülecek hesabım kalmadı. Ne alacaklıyım ne de borçlu. Allah senin işini gücünü rast getirsin. Hande, bak bu hikayenin kötü adamı ben olayım dedim. Bütün kötü sıfatları, bütün günahları ben üstüme alayım dedim. Burası Antakya, küçük yer. Hande'nin adı çıkmasın dedim. Uğraştım, didindim ama anlamıyorsun. Bir türlü anlamıyorsun Hande. Benim seninle hesabım kapandı. Tamam mı? Görülecek bir hesap kalmadı artık. Al şunu sen de kapat.
Ayşe Hanım boş durmayıp beni sana şikayet mi etti?
Düşme gözümden artık. Daha fazla düşme gözümden. Yapma bunu kendine. Ya şu kadar onurun kaldıysa yapma. Yapma Hande. Bak Ayşe benim karım. Tamam mı? Vurdun karımı, kaza dedik. Ama benim bundan sonra gözüm hiçbir şey görmez. Onun ayağına taş değse gelir hesabını senden sorarım. O kadar.
Ne istiyorsun benden?
Asıl benim sana sormam lazım. Sen ne istiyorsun? Ben seni Antakya'ya götüreceğim.
Niye güveneyim ben sana?
Kimmiş onursuz göstereceğim ben sana. Bundan sonra Ayşe ile mutluluk yok.
Ben insanın ne zaman, ne için sustuğunu çok iyi bilirim Ayşe. Bazen öyle bir susarsın ki kendi içine bile konuşamazsın.
Ama ben sana bakınca ne görüyorum biliyor musun? Bence sizin bu aşk oyunu gerçek olmuş.
Yok Vediye abla ya, olmaz öyle şey.
Yaşadığın duyguları kabullen bir tane. Aşkın ne zaman, nerede karşımıza çıkacağını hiç bilemeyiz.
Kolay gelsin.
Ferit yeğenim hoş geldin.
Amca hoş bulduk.
Eyvallah.
Abime bir bakayım. Kolay gelsin.
Tamam.
Kolay gelsin.
Depoyu kontrol edersiniz. Bana haber verirsiniz. Anlaşıldı.
Kolay gelsin.
Al.
Abi kolay gelsin. Seninle bir konuşalım mı?
Oğlum yürü git, işim var.
Abi ben de işle ilgili konuşmaya geldim zaten. Gel şurada oturalım, rahat rahat konuşalım.
Sen o işle ilgili konuşacaklarını git genel müdürünle konuş. Tamam mı Ferit Bey? He?
Abi niye böyle inat ediyorsun ya? Bu mesele seninle, ailemizle, hepimizle alakalı. Bak geleceğimiz söz konusu ya.
Oğlum sen beni zıvanadan çıkarmak mı istiyorsun lan? He? Bak elimden bir kaza çıkacak. Git oğlum. Vallahi git bak.
Çak abi çak. Çak, için rahatlayacaksa çak. Senden gelen her şey kabul ama dinle beni lütfen. Hiç merak etmiyor musun?
Sen karımın bana ne dediğini merak ediyor musun? He? Merak ediyor musun? Gel. Karım benim suratıma karşı bana kapıdaki itten farkın yok dedi. Ne babalık, ne evlatlık, ne de abilik hükmün varken lafını bana mı geçireceksin dedi. Anladın mı?
Abi özür dilerim.
Dileme. Ferit özür dileme.
Abi. Hande'nin beni aldattığı adam Yaman'dı.
Ne diyorsun oğlum sen? Ferit, ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum sen? Yaman lan bu. Bizim Yaman. Oğlum babam bizden çok onun üstüne titredi lan.
Öyle abi. Öyle.
Ferit.
Gördüm onları. Ahırda öpüşüyorlardı.